Geldim. Let's go. Oh, polis arabamız da var. Chill bir başlangıç olacak. Abi ne olur bu sefer M yirmi dördümü bulayım ya hızlısından. Böyle bir sniper döndürelim. Avuklu sniper'lı. Gelmeyin arkadaşlar, burası benim. Oğlum iki tane kill geldi lan. Aa, oho. Bir tane kill'den en iyisi. İki tane. Ne güzel geri veriyorlar. Bunda bana böyle yirmi tane falan lazım. Oo. Hızlı bir airdrop oynayalım bence bu maç ya. Valla polis arabası da var. O da var, bu da var. Uçar gideriz bu oyun. Çakırpere hoş geldin. üç yıl. Ha şu silahın arkasına alalım. Güzel. Bir de beş elli altıya geçeceğiz. Ona da bir avuk verse tamamız şu an. Scar var. Olsun. Geçelim. beş elli altı oynayacağım zaten illa ki. dört x var orada. iki x. Bunlardan çıkartabilirsek eğer güzel olur. Oğlum hava aydınlandı lan. İlk atladığımda hava aydınlık değildi. Sonrasında hava aydınlandı. Değil mi? Evet. Dinamik hava durumu. Okey. Süper. Şimdi airdrop'a. Direkt airdrop. Ama iş çok kötü lootum ya. Vallahi lootum aşırı kötü. Bir H S atmamız lazım birine. Bunu atabiliriz. Bu güzel duruyor.
O nerede lan? Ha gördüm. Başka bir görmedim. Kanka oradan bomba falan. Sıkıntı olur. Oğlum adamın kafası patladı sandım ha. <laughs> O kadar eş zamanlı öldü ki. Bunda var ya dört x scope vardır bir tane. O altı x varmış, güzel. Ödüm koptu kanka. Direkt airdrop ya, bunlarla uğraşmaya gerek yok. Drop da güzel yerde. Biri geliyor, almaya çalışsın da onu vuram. Gel kanka. Düz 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 devam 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 devam. Az hafif sağlı. Ama oho sen airdrop bulacaksın da alacaksın da kanka. Oho. Ben aldım bile. Ben aldım bile ama keyif kaçıracak bir silah aldım ya. Vallahi var ya. G G. İyi eğlenceler. Oyuncuların maç keyfi kaçar. Ben söyleyeyim. Keyif kaçıran bir. Kalpler kırık.
Keyfim kaçıyor iki. Oğlum bu nereden geldi ya? Ay balına sıçayım ya. Çok kötü zamanlamada ya. Hiç de basasım yok bu cana yani. Neyse basacağız artık. Çok diğer adama camper ya. Şeydeki eleman. Bizi darlayan eleman. Çözümünü biliyorum da. Çözelim. Çözümünü biliyorsak çözelim hocam. Şurada bir yerde campliyor şu an. Benim arabaya bineceğim biliyor tekrardan. Oğlum nasıl gitmiyor bombalar ya? Abi ölmüyor ya bir de çocuk. Allah Allah, çok garip bir çar ya. on dördüncü falan vuruşum adama. Kendini şey sandı bir de. İyi oynuyor sandı şimdi bir de. Ölmedi ya. Alttaki çocuk gerçekten ölmüyor abi.
Abi aim punch yedim. Allah kahretmesin ya. Oğlum ne ballı bir şeysiniz ya. Oh, çıldıracağım şimdi. Allah'ım ya. Ya herkes sıksın, onda sıkıntı yok da şu aptal aptal şanslı şanslı ölmüyorlar ya. Tam adama sıkacağım, H S atacağım. Aim punch yiyorum. Ya bu da yani. Çok fena çıkasım var da çözemedim bu adamı vuramadığım için sıkıştım. Adam da çok yavaş oynuyor. Ya hamle yapmıyor, hamle bekliyor. E, tıkandık o yüzden. Hala aynı yerde. Ya çık kanka bir gözünü seveyim oyundan ya. O kadar gafil yakaladı ki böyle iki üç kere. Ondan uzadı bu kadar bu fight. Ölmedi ya diğer adama. Uzaktaki ölse var ya güzel kill olacaktı. O bir de gittim, sen bu adamı loot mu attın ya? John daha azmış lan.
Bir noktada silah kendi istediğini yapıyor. <laughs> Ben de dur yapma oğlum diyorum. Yapma evladım. Tek mi? O çok abone gelmiş. Hoş geldiniz. Some Light, Macron, Warrior Hawk. Bir de çok aile abonelikler. otuz iki yirmi beş kırk iki. Selamlar, iyi yayınlar, iyi seyirler. Hoş geldiniz. Bir sürü bir sürü abonelikler. Ahi. Aldım airdrop'u. Boom. Gol. <laughs> Çocuk da aşağı düşüp öldü kanka. Kanka çocuk aşağı düşüp öldü. H S attım ona da, şu çatıdaki elemana da. <laughs> O da öldü. Biri bana yazmadı sadece. Aga be. Güzeldi. Oğlum bana biri daha çıktı lan oraya. Ne var orada o kadar? Baksana bir daha. Yükleyeceğim mi? Gel yapalım. Buraya gelecek o çocuk. Aa!
Abi yapma be. Abi yapmayın ya. İnanılmaz ya. Bu kadar mı kaçar? Neyse ölüyorum. H P'm fazla değil. Kask patlıyor mu? Patlıyor. Tamir etmem lazım. Ya adam safe dışı bu arada. Evet, safe içindeymiş. Yani öyle bir pozisyonda ki çocuk. O fight'ı alamıyor. Giremiyorum. Ah. Bir kere daha girerdim sanki fight'a ya. Tam patlamamıştı. Abi avantajlı pozisyonu ya. Yani bir de kimsenin ona ateş etmemesi apayrı bir mesele. Neyse G G. Başka yerde artık başka bir savaşa gireriz. Tepede kimse uğraşmıyor çocukla. Ama indi herhalde.
Ya pozisyon benim güzel ama çok açım yok etrafa. Aa, bu arada pozisyonum böyle garip bir şekilde güzel. Çok kötü ama çok güzel. Gibi değil. <laughs> Abi ilk ne oluyor kanka? Oğlum adam ne ara geldi oraya? Bu aşağı düşmesem iyiydi ya. Yani ama düşmem bir yandan da iyi oldu. Orada adam olduğunu bilmiyordum. Ben onu ölürdüm kesin. Oyunun bir evresinde yapıştırırdı o beni. Aha. Abi yapma ya. Bu adam orada yaşaması çok mucize yani. Geldin kanka buraya kadar. Avgu da geldi buraya kadar. Oğlum ne yapıyorsunuz lan altında?
Anlamadım. Şunu vuralım ilk önce de. Bu da gelecek çünkü günün sonunda bana doğru. Aha bir kişi daha geldi. Üç kişi falanız şu an burada. Güzel evmiş abi. Üç kişi ne yapıyoruz burada? Bir tanesi şurada hala. O koşuyordu. Bir kişi daha var. Şu altında bir campliyor. Onu öldürürse rahatlayacak burası. Abi yapma ama onu ya. Ben burada ölmem ve gitmeyeceğim bir yere. Ölmem değil mi? Oğlum, ölmemem lazım ya. Umarım ölmem ya. Öldürsem de yapacak bir şey yok. Neden bu kadar burası bu kadar şey doldu ya? Yanda. kırk saniyesi kaldı. Aşağıyı çözmem lazım. Etraftan bize sıkabilecek tehditleri halledeyim de ilk önce. En son oraya döneriz. Yani şimdi. Çömmüş oraya kral. Kolay gelsin. Uf. Oğlum çok kötü ya safe zone. Vur abi, vur artık şunu. Vur oğlum. Vur! Vur! Ya nasıl vuramıyorsun onu ya? Arkası dönük yakaladı bir de ya. Vur oğlum işte ya. Allah'ın bambisi. Oğlum nasıl ölmüyorsun orada? Buradan da gidemiyorum ki.
Bu tarafı da smokelayacağız. Buraya şimdi sonsuz bomba gelecek. İki smoke'um daha var. İkisi de buraya gidiyor. Güzel. Abi gazda kaldık. Hayır yapma. Uf. Oğlum zor bir oyun sonuydu ha. Vallahi bak şaka maka. Bu pozisyon çok kötüydü de o smoke'lar çözdü. Bu adamın görüşünü bana doğru kapatınca oyunu oynayamadı bu çocuk cici. on üç kill ama daha fazla killim vardı bence ya. Sağda solda üç beş killimiz daha vardı. G G's. İzlediğiniz için çok sağ olun. YouTube tarafı on altı kill'lik, on yedi kill'lik hatta hasarımız var. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumları ve like'ları bekliyoruz. G G's. Bir de P U B G nokta com desteğinizi de esirgemeyin. Yeni bir P U B G mağaza diye bir sistem çıktı. Onu da göstereyim de sonra bir replay'e bakalım. Orada birini öldürmüştüm ben, ona bakacağım. P U B G mağazada hocam hemen şu aşağıda yorumlar linkine de bırakacağım yorumlarda. P U B G mağaza burada. Tıklıyorsunuz. P U B G'de yapacağınız alışverişleri buradan yaparsanız bize desteklemiş oluyorsunuz. Yapın. Alışverişlerinizi bu linkten yapın abi bak. P U B G mağaza, P U B G satın alım destek. Buradan yapın. Veya P U B G nokta com'dan bizi destekleyin. on K days. G G. Şurada bir tane kill aldım. O ne oldu onu merak ediyorum. Bak şurada ilk geldim ya buraya. Bak şimdi ha. Şu çocuk. Kanka ben bu çocuğa H S atıyorum. Bak tam şimdi buradayım ya. Neredeyim ben? Ben o olaya dahil olamadım herhalde. Ben gelemedim hala. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben oradayım da benim ismim çıkmıyor. Ha şimdi çıktı. Ha bak H S atıyorum orada. Sonra ne oluyor bu çocuğa? Ha. <laughs> Şu benimle fightlayan adam nerede öldü acaba? Onu da bir yerde harcadılar da. Ha burada. Neye ölecek bu? Gel gel.